Zelzele olunca kayalar çatlar. Minare düşünce top gibi patlar. Kesildi telefon, işlemez hatlar. Ciğer yakıp beller büken Erzincan. Yıkıldı şehrimiz, girilmez oldu. Oteller kapandı, yatılmaz oldu. Analar bacılar saçını yoldu. Ciğer yakıp beller büken Erzincan. Erzincan'ın kazan kaya dağları, viran oldu mor sümbüllü bağları. Ankara'ya indi kalan sağları, ciğer yakıp beller büken Erzincan. Ramazana erdim, başım selamet. Teravih namazında koptu kıyamet. Olsaydı bize de Allah'tan medet, ciğer yakıp beller büken Erzincan.